Evet sevgili hayvansever arkadaşlarım. Şu anda Veli Hocam'la Çatalarık'taki Çarıklı Et Fabrikası'nın mezbahanın arkasındaki ormanlık alandayız. Ee, Kaptan Bey'e bize bağışladığı bu kulübeler için öncelikle çok teşekkür etmek istiyoruz.
Evet.
Ee, küçücük de bir şey söylemek istiyorum. Şu anda iki tanesi yerleştirildi. Mamalıklar içine monte edildi. Battaniyelerimiz konuldu. İki tanesi daha yolda geliyor. İki tane de Çatalarık, e, Çatalarık mezarlığına koyuyoruz. Ben buradan bütün arkadaşlara bir mesaj vermek istiyorum Veli Hocam. Sen, ben demeyelim arkadaşlar. Biz diyelim. Hepimiz e, etten kemikten insanoğluyuz. Hepimizin hataları olabilir. Eksik bulmak için değil, eksik tamamlamak için uğraşalım. O zaman onlara faydalı olabiliriz. Benim ya da grubumun yaptığı bir şeyde eksiklik olabilir.
Şurada köpekler var.
O zaman diğer arkadaşlar tamamlar.
Onu da çekebilirsin. Cengiz Bey, bu taraftaki sesi alıyor.
Onlarınkinde ben. Bunda lütfen hiç kimse art niyet aramasın. Biz el ele verirsek, eksik aramadan eksik tam-, tamamlamaya çalışırsak o zaman bu can dostlarımıza daha faydalı olabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bu kadar güzel e, emekler sarf, sarf edip bizimle buraya gelip bunlara içine battaniyeleri yerleştirdiğiniz için çok teşekkür ederim Veli Hocam.
Evet, sadece battaniye yerleştirmedim. <laughs> Öyle aldanmayın dediklerine. <laughs> Çok güzel şeyler yapıyoruz.
Taşıdı da.
Bu doğada yaşayan bu bölgede çok fazla köpek var. Onların da başlarını sokacakları bir yuvaları olsun diye düşünen Sayın Kaptanımıza yat çekek yerindeki çok teşekkür ediyoruz. Ee, devamını da getirecek sanırım. Epey ahşapları yığmış orada gördüm. Bunları da barı, şey, barınmalar için kulübeye çevireceğim dedi kendisi. Bu bölgede işte bak yavrular var orada. Köpekler var orada. Daha büyükler de var. Daha az önce buradan ayrıldılar. Ee, epey köpek var. Şimdi dört tane buraya yerleştirdik. Bunun iki tanesi daha geliyor. Mezarlığa da iki tane kondu. Ee, devamı gelecek. Ee, Fethiye'nin her bölgesindeki yeşil alanların olduğu bölgelere bu tür kulübeleri yerleştirmeyi amaçlıyoruz. Ee, daha güzel bir ortam sağlamayı inşallah başarırız.
Evet, çünkü popülasyonların çok olduğu yerde e, rehabilitasyon merkezimizden tedavileri olup e, doğal yaşamlarına bırakıldıkları zaman sadece bırakıp tamam demek bence, bizce yanlış. Onların e, beslenmeleri kadar barınmaları da önemli. Dolayısıyla bırakılan her canın mümkün olduğu kadar bir kulübeye sahip olmasını çalışacağız. Kaptan Bey gibi e, saygıdeğer ve gerçek hayvansever dostlarımızdan da e, gerekli gördükleri, e, ihtiyaç olduğunu düşündükleri yerlere böyle barınak, e, kulübe bağışı yapabilirler.
Evet.
Şimdiden herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Birlikteysek can dostlarımıza faydalı olabiliriz arkadaşlar.
Evet, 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 evet.
Kestik.